Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Üç Kız Kardeş dizisinin güzel oyuncusu Özgü Kaya'dan yepyeni Instagram paylaşımları getirdim. Oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Üç Kız Kardeş dizisi ve Özgü Kaya'ya dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.